Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda bir ilki denedim ve çok başarılı oldu. Sizinle de paylaşmak istedim. Aslında amacım şu rengini beğenmediğim mutfak fayanslarımı peçete ile kaplamaktı. iki üç hafta kadar önce şöyle ufak bir yerini denedim. Önce beyaza boyadım. Kurumasını bekledim ve ertesi günü peçeteyi dekupaj tutkalıyla fayansıma yapıştırdım. Bir gün sonra da taş vernikle vernikledim. Daha sonra sağlamlığını test etmek için tam iki hafta bekledim. Bir haftanın sonunda kesinlikle kazımayla, tırnakla kazımayla, tellemeyle hiçbir şekilde çıkmadı. Bir hafta daha bekleyip sıcak su testi, kaynar su testi yaptım. Sonuç tahmin ettiğimden de başarılıydı. Başlamadan önce çok araştırmıştım ama bunu hiç yapan, deneyen olmamış. Ben de deneyip sağlamlığından iyice emin olmadan sizinle paylaşmak istemedim. Benim için tek bir problem vardı. Benim fayanslarım şu şekilde kabartmalıydı. O kabartmalar hem beni çok zorlayacaktı hem de yaptığım iş güzel durmayacaktı. O yüzden mutfak ve banyo fayanslarımdan vazgeçtim. Bu peçete yapıştırma işlemini duvarda size göstermek istedim. Çok yakın zamanda arkadaşımın mutfağının fayanslarını da yapacağım. Onu da yine sizinle paylaşırım. Böyle leke olmuş, kalemle çizilmiş, açık tonlu duvarlarınız varsa bu gerçekten çok ekonomik ve güzel bir fikir. Direkt uygulamak istediğiniz peçete desenini seçiyorsunuz ve dekupaj tutkalıyla uyguluyorsunuz. Yapmanız gereken bu kadar. Ama tabii ki duvarınız açık renkse, beyaz veya krem rengi ise bu şekilde yapabilirsiniz. Hiç boyamanıza bile gerek kalmaz. Ben BİM'den aldığım şu peçete desenini seçtim. Peçeteyi komple tüm olarak kullanacağım için şu kenar kısımlarını kesiyorum. Çünkü birbirleriyle birleşip uyum içerisinde olsun diye. Ama böyle öbek öbek motif motif desenli peçeteler varsa sadece o motifleri kesip e, gelişi güzel veya sırayla da yapıştırabilirsiniz. Ben şimdi kullanacağım kadar peçetenin şu şekilde kenarlarını kesiyorum hepsini. Bu işlem için kullanacağım tutkalın ismi dekupaj tutkalı ya da peçete tutkalı diye de satılabiliyor. Şimdi peçetelerimi hazırlamıştım zaten. Tutkalımı da döktükten sonra dikkatlice peçeteyi duvarıma transfer edeceğim. Sonuç mükemmel oluyor. Sonucu gördükten sonra bütün duvarlarıma bunu yapasım geldi. Şimdi kesinlikle tutkalı altına sürmüyorum peçetenin. Şöyle üzerinden boyar gibi merkezden başlayıp dışlara doğru tutkalımı sürerek peçeteyi dikkatlice duvarıma yapıştırıyorum. Birinden yardım alırsanız işiniz çok daha kolaylaşır. Ben şu an hem kendim tutuyorum hem kendim yapıştırıyorum. İnşallah yamuk olmaz.
Evet, bir tanesini yapıştırdım, bitti. Şimdi ikincisini yapıştıracağım. Bu arada peçeteyi katlarından ayırmayı sakın unutmayın. En ince katını kullanacağım. Şöyle birleşim yerleri belli olmasın diye dikkatlice ilk başta o birleşim yerinden başlıyorum. Siz tek başınıza kalkışmayın, mutlaka birinden yardım alın. Şöyle yerini belirledikten sonra yine merkezden başlayıp dışlara doğru peçeteyi yapıştırıyorum. Şöyle öncelikle ortaya, köşe noktalarına tutkalı azıcık azıcık sürüyorum ki peçete bir sabit dursun. Daha sonra merkezden başlayarak her tarafına tutkalın geldiğinden emin olana kadar tutkalımı sürüyorum. Peçete zaten çok ince bir yapıda olduğu için tutkal hemencik içerisine geçiyor. Bakın birleşim yerlerini de böyle tam denk getirirseniz hiç belli olmuyor. Ben aslında şu alt kısımda biraz üst üste getirmişim peçeteleri. Ama çok çabuk kamufle oluyor. Öyle göze batmıyor. Şimdi muhakkak tutkal peçetenin her noktasına değmiş olmalı. Zaten tutkalın değmediği yerler açık renkli gözüküyor. Kendini belli ediyor. Oralara tutkalı sürerek her yerine tutkalın sürdüğümüzden emin olana kadar boyar gibi sürüyoruz yani tutkalımızı. Şu azıcık kalan yere göre de ölçüp bir peçete kesiyorum ve oraya da yapıştırıyorum. Şimdi ikinci kata geçtim ve aynı şekilde bütün peçetelerimi duvar kaplanana kadar yapıştıracağım. En zor olan deseni seçmişim ve tek başımayım. Gerçekten biraz zor oldu. Ama birazdan göstereceğim, böyle öbek öbek şeklinde, motif motif şeklinde peçeteler var ya. Onlardan motifleri alıp ara ara yapıştırırsanız, e, yine aynı sonucu alırsınız. Yine desenli bir duvar olur. Ama hem işiniz daha kolay olur. Hem de yardıma da ihtiyacınız olmaz. Tek başınıza kolaylıkla yapabilirsiniz. Mesela bakın öbek öbek dediğim peçeteler, e, bunlar olabilir. Şöyle her bir yaprağını kesip böyle hepsini. Burada da biraz kesmekte belki zorlanabilirsiniz ama öyle çok detaylara girmenize gerek yok zaten keserken. Şöyle yaprağın olduğu kısmı kabaca alsanız yeter. Neyse ben devam edeyim. Yine burada biraz açıklık kaldı. Ben ufak bir alanda yapacağım şimdilik.
Ve daha sonra da muhakkak fayansa yaptığımı da sizinle paylaşacağım. Fayanstaki daha teferruatlı tabii ki. Çünkü e, mutlaka fayansınızı ıslak zemin boyasıyla boyamanız gerekiyor öncelikle. Fayansınız açık renk, krem, beyaz dahi olsa mecburen öncelikle boyamanız gerekiyor. Sonra e, peçeteyi yapmanız, onun üzerine vernik atmanız, yani üç aşamadan geçmesi gerekiyor. Ama duvarda gerçekten çok pratik ve çok ekonomik. Sonuçta bir o kadar güzel oluyor. Şimdi bana hak vereceksiniz sonucu görünce. Ben videoyu burada bitireceğim. Kalan yerlere daha sonra devam edeceğim. Çünkü tutkalım bitti. yüz otuz milimlik küçük bir kutuydu ve yarısını kullanmıştım zaten. Şöyle iki tane resim seçtim. E, sonucu nasıl güzel durduğunu görün istedim çünkü. Bir dahaki videomda da böyle öbek öbek daha kolay olur dedim ya. O şekilde yapacağım bir duvarımı. Daha pratik ve daha güzel e, duracağını düşünüyorum. Zaten mutlaka yaparken yine tüm detaylarını çekerim, anlatırım size. Sizinle paylaşırım. Ayrıca mutfak fayanslarına, banyo fayanslarına, fayansınız benimki gibi kabartmalı değilse gerçekten çok güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü çok güzel desenler var. Ben sonucu gerçekten çok beğendim. Ya sizler nasıl buldunuz? Gerçekten iyi bir fikir mi? Lütfen yorumlarda belirtin. Fikirlerinize önem veriyorum. Mesela fayanslar için yapmak isteyenler var mı? Beklemede olanlar yazsın bana. Ona göre elimi daha hızlı tutarım belki. Bugünkü videom da bu kadardı. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Yeni, değişik, ekonomik, sıra dışı fikirlerde buluşmak üzere. Yeni videolarda görüşürüz. Diğer videolarıma da göz atarsanız çok sevinirim. Çünkü hoşunuza gidecek birçok şey bulabileceğinize eminim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.